Erimiş bakır yutmak gibi. Civa ile yıkanmak gibi. Cam kırıklarından yataklarda uyumak gibi. Göğsüne öküz oturmuş da hatta bir iyice kaykılmış, bir daha da kalkmayacakmış gibi. Aşk acısını size anlatacak bir sürü afilli cümle kurabilir, yakışıklı benzetmeler yapabilirim artık. Artık diyorum, ben de yeni tattım da ondan. Bundan bir ay evvel hiç bilmezdim nasıl bir şey olduğunu. Er geç herkesi gelip bulacak bir gün derlerdi. Eyvallah abi. Geç buldu beni şerefsiz. Ulan ne de güzel bir gündü aslında. Böyle bahar güneşli, kuşlu cıvıltılı, demli çaylı filan. Böyle çocuk kitapları gibi. Stabil. Öyle. Sanki dünya hep böyle güzel kalmaya yemin etmiş gibi. Ne de güzel bir gündü. Bundan bir ay önce. Alo.
Geldin mi sen?
Ha, geldim ben, buradayım.
Çok yaklaştım, geliyorum. Bana bir kahve söyle.
Tamam. Kudret abi bir orta.
Yok yok, sade olsun. Demir gibi.
Ha. Tamam. Kudret abi sade oldu. Demir gibi olsun.
Ne haber?
Karışık tost mu gördün rüyanda? Niye illa bura? Niye eve gelmedim ben? Uyurduk ne güzel. İçim şişti zaten feribotta. Bandırmaya ne zaman gidip gelsem zaten...
Kabız oluyorsun zaten. Biliyorum.
İyi, bir şey demedik.
Kahve yeter Kudret abi. Tost istemem. Nasılsın?
İyi, şükür. Sen? Neyin var senin?
Yok bir şey. Var da. Nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
İçki mi içtin sen bu saatte? İyi de sen içki içmezsin ki.
Oysa sen içirmek için çok uğraşırdın.
Uğraşırdım. Ayla şu dili geçmiş zamanın sebebini öğrenebilir miyim bebeğim ha? Ne oldu, biri mi öldü?
Ben öldüm.
Ayla Allah'ını seviyorsan ne oldu söyler misin?
Anlatırım. Ama önce sen anlat istersen. Anlat bakalım Bandırma nasıldı? Annen. Dizleri ağrıyor mu yine? Yine varayoğa söylendi mi? Başının etini yedi mi? Ya da bir söyleyip beş güldü mü? Aa bak bu çok değişik olabilirdi ha. Hı. Şenollar hala bıraktığın gibi mi? Hiç değişmemişler mi? Bir baltaya sap olamamışlar mı? Yine bira içip eski günleri yad ettiniz mi?
Dolmuşsun sen bebeğim.
Doldum.
İyi de 2 gün önce bıraktığımda böyle değildi.
Hep böyleydim Ersan. Hep böyleydim. Sen görmüyordun. Sen yokken ben biraz düşündüm. Ve bir karar verdim. <clears throat> Ben senden ayrılmak istiyorum Ersan. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
No. Of. Midem bulanıyor bu.
Tamam dur dur dur. Tamam sakin ol. Bir dakika dur, bende kolonya var, bir dakika. Bir dakika dur. Tamam dur. Hah, al kokla. Kafanı geri bırak böyle rahat. Kasma kendini. Kasma diyorum ya.
Tamam, bu şekilde <laughs> nefes alamıyorum.
Rahat bırak.
Bir dakika, daha çok başım dönüyor.
Tansiyon mu vereyim mi Dilaltı? Ay yüksek mi bilmiyoruz ki. Düşükse bir tuzlu ayran getirsin Kudret.
Tamam. İyiyim, iyiyim ben iyiyim. Tamam. Böyle pat diye söylenir mi ya? Alacağım ben galiba.
Ersan. Ersan. Ersan sakin olur musun lütfen? Bak kalkıp gideceğim şimdi ha.
Gitmişsin zaten. Gitmişsin ya zaten. Daha ne kadar gideceksin? He? Biz şimdi seninle ikimiz ayrıldık öyle mi? Bitti yani.
Ersan sakin ol lütfen.
Sakin mi? Sakin mi? Ne oldu? Ha? 2 günde birini buldun değil mi?
Sen beni hiç tanımamışsın. Ben de düşünüyorum. Ay diyorum 4 yıl oldu. Biraz çaba harcayayım, şöyle yapayım. Yazık mı oluyor bilmem ne mi? Ama bu soru var ya bu soru.
Yok yok.
Bu soru var ya.
Hayır hayır hayır. Sormadım ki öyle bir şey ben.
Bu her şeyi bitirdi.
Sormadım bebeğim, gerçekten sormadım bebeğim.
Bırak. O kadar da doğru bir karar vermişim. Bırak.
Gerçekten sormadım. Soru falan sormadım.
O kadar. Bırak Allah aşkına.
Gerçekten.
Bırak. Bırak ya yapma. Ben tost istedim mi? Ben tost istedim mi? Ben özellikle tost istemiyorum dedim. Ben sadece kahve yeter dedim. Tost istemiyorum dedim. Burada kimse kimseyi dinlemiyor mu?
Hepiniz ölmüşsünüz. Haberiniz yok. Bıktım ulan hepinizden. Bıktım. Her gün böyle koka koka oturmanızdan. Şu bulaşık suyu gibi çayınızdan bıktım. Kaşarlı tostunuzdan. Benim hayatımı ekmek arasına koyup yediniz mi? Ekmek arasına koyup yediniz. Bu kadınlar var ya, bu kadınlar her Allah'ın günü burada oturup okey oynuyorlar. Oynamaya da devam edecekler. Ben öleceğim. Bunlar burada okey oynamaya devam edecekler.
Aa, koptu vallahi.
Hayatımın içine ettiniz ulan. İçine ettiniz.
Ayla dur lütfen. Ayla lütfen hızlı yürümez misin? Bulanıyorum hala. Ayla bir şey söyleyeceğim. Sen niye insanları kızıp bana hıncını benden çıkarıyorsun bebeğim?
Bana bebeğim deme.
Hadi lütfen ne olursun. Gel lütfen evimize gidelim böyle sokak ortasında.
Eve gidelim değil mi? Tabii eve gidelim. Biz hep eve gidelim. 4 yıldır. O evden hiç çıkabildik mi acaba? Ersan, ha? Sen beni de kendini de o eve gömdün. Bir kerecik ya, bir kerecik başımızı alıp bir yere gidebildik mi? Bir kerecik şu çay bahçesinden başka bir yerde oturduk mu ya? Hep aynı masa 4 yıldır. Hani o hayatının anlamı olacak olan romandan bir satır yazabildin mi? Edebiyatın bir taraflarına koyacaktın. Öyle diyordun, edebiyatın bir taraflarına koyacağım diyordun. Hatırladın mı? Bir tanecik arkadaşımız yok ya. Senin iki hımbıl arkadaşından başka dostumuz yok. Ben arkadaşlarımın yüzünü unuttum ulan. O çeviriden bir kere kafanı kaldırıp dedin mi ki? Bu kız ne halde?
Ama o bizim ekmek paramız.
Aa, bir de Bakkal Hüseyin'den 50'lik bira. Yarası oldun sabahlara kadar. Koca dünya bundan ibaret. Sadece bundan ibaret. Oturduğun koltuğun ortası çöktü be. Popon yer etti koltukta. Böyle duruyor koltuk. Yok ben böyle yaşamak istemiyorum. Ben böyle yaşamayacağım. Nefes alamıyorum ben. Böyle yaşamak istemiyorum.
Lütfen.
Lütfen elleme.
Lütfen ağlama. Ağlama ama bak sen ağlayınca ben kendimi çok kötü hissediyorum. Sen niye söylemedin bana? Çok sıkıldım demedin, tatile ihtiyacım var demedin.
Dedim Ersan. Dedim. Söyledim ama sen beni duymazdan geldin. Çünkü yaşamaya gücün yok senin. Beleş mezar bulsan içine gireceksin ama beni de çekeceksin yanına. Ben 29 yaşındayım daha. Ben 29 yaşındayım. Emekli teyzelere döndüm. Şuradaki teyzelerden hiçbir farkım yok benim. Görmüyor musun? Görmüyor musun? Hiçbir zevki kalmadı, hiçbir keyfi kalmadı yaptığımız hiçbir şeyin, hayatımızın hiçbir şeyin. Her şey pörsüdü. Sevgimiz bile.
Bak, bak. Sevgimiz ne? Sevgimizi karıştırma. Ben sana hala aşığım çünkü.
Ersan lütfen Allah, lütfen. Yalvarıyorum. Bırak artık beni.
Tutamıyorum ki Ayla. Nasıl bırakayım? Ayla. Ayla ben sensiz ne yapacağımı bilmiyorum Ayla.
Biliyorum. Bu benim içimi daha çok acıtıyor zaten. Ama sen de beni anla. Lütfen. Nefes alamıyorum artık, boğuluyorum. Ersan sen de beni anla. <clears throat> Sen yokken ben eşyalarımı topladım. Fasulye yaptım. Pilav da var dolapta, bir iki gün yeter sana onlar herhalde. Mügelerde kalacağım bu süre zarfında. Beni aramazsan sevinirim. Ben sonra ararım seni. Ya da aramam. Bilmiyorum. İnşallah iyi oluruz. Hadi. Sen de çok üzülme.
Aşk acısını etaplara, dur kısım diyeyim daha edebi olur. Evet, kısımlara ayıracak olsak, birinci kısmın ana başlığına acı ile tanışma derim ben. Bu kısım en fenası, en zoru çünkü ilk yumruk etine değen ilk kızgın demir. Bu kısmın ana başlıkları da sırasıyla A. Kendine acıma, B. Saçmalama, C. Cool olmaya çalışma, D. Anıların hücumu. İşte bu kısımda bünyeye çok ağır bir şey canlar. Çünkü akabinde E başlığı geliyor, E de yine dram. Tabii bu sıralama herkese göre değişebilir. Herkes de farklı işleyebilir. Ama bu benim hikayem.
Alo. Hani aramayacaktın?
Ha yok, ondan aramadım. Ben iyi misin diye merak ettim. Motora falan bindiniz ya şimdi. Müge de çok iyi kullanmıyor. Vardınız mı diye.
Müge çok iyi kullanıyor Ersan. Vardık. 15 dakika sürdü zaten.
15 dakikada da kaza olabilir. 5 dakikada da kaza olabilir. Hatta sen öylece dur, hiçbir şey yapma. Öküzün biri gelip sana çarpar. Allah korusun.
Madem bu kadar merak ettin, 4 saat sonra mı arıyorsun?
Ha <laughs> yok. Aslında ben o kadar da merak etmedim. İşim gücüm vardı işte. Beni de İstanbul Film Festivali'ne aradılar. İstanbul Film Festivali'ne çeviri için falan. Film çevirileri falan. Hepsi de festival filmi.
Ha. İyi.
Yani işte vakit biraz dar bende.
İyi peki, tamam, kapatıyorum.
Tamam, ben de zaten bir daha aramayacağım.
İyi.
Ha, ya bir şey söyleyeceğim aslında.
Ha.
<laughs> Bu arada çok iyi oldu ya gerçekten. Yani ne o arkadaş, kendimizi kasmışız öyle saçma sapan. Gerçekten ben kendimi şu anda şahane hissediyorum. Yani aslında ben de sana söyleyecektim. Ama yani sen üzülürsün biraz. Kırılırsın falan diye. Ha! Bu arada romana başladım.
Ya.
Gerçekten haklıymışsın. <laughs> Yani bir yerden başlamak gerekiyormuş. Bu Evet, şu an kapatmam gerekiyor çünkü
Tamam.
bir taraftan da seninle konuşurken bavul yapıyorum.
Tamam oldu.
Bavul yapıyorum çünkü biraz tatile çıkayım, biraz gezeyim, dolaşayım.
Ersan.
Yunan adalarına gitmek istiyorum şu anda. Ilık ılıktır şu an.
Ersan.
Kafamı dinleyeceğim, üreteceğim, biraz bir şeyler yazacağım. O yüzden telefonum kapalı olacak. Biraz detoks yapacağım. Okey, öpüyorum çok. Bay bay. Yalan dedim bebeğim, ben sana öyle bir şey söyler miyim? Hiç gerçekten iyi olsun der miyim? İyi oldu der miyim? Lütfen ne olursun Ayla. <laughs> Ne olur geri dön, söz veriyorum kedi de alacağım sana. Benimle evlenir misin? Alo? Hay ben senin SMS'ini de, servis ücretini de, kahpenin evladı. Efendim Şenol. Ha, yok yok. Telefonum bozulmuştu da kontrol babında aramıştım. Soner abi vallahi ben bu işi yapamayacağım, beni affet. Bu seferlik sen başkasına ver işi. Yok abicim kafamı toparlayamıyorum. Gerçekten toparlayamıyorum. Abicim ben sana niye ayak yapayım ya? Ha? Niye yalan söyleyeyim ben sana? Ne alakası var abi? Ben sana parayı az bulsam ben parayı az buldum demez miyim abi? Ha? Ben öyle bir insan mıyım? Ya kardeşim sen hasta etmesene adamı sabah sabah. Sil. Sil. Kim kim siliyor lan? Kim kim siliyor oğlum ha? Sikindirik çeviri piyasası lan işte. Ne olabilir ki başka? Bunun da mı mafyası var lan bu ülkede? Silersen sil lan. Gel. Gel hadi. Gel. Kadıköy'e gel. Alayınızı toplarım. Kadıköy'ü toplarım, alayınıza girişirim lan. Siz kimsiniz lan? Beni Karamürsel sepeti mi sandınız lan siz bize? Gel.
Ben doğduğum zaman Ersan Erdura varmış. Böyle çok ünlüymüş. Çok sesi çok güzelmiş filan.
Biliyorum onu.
İşte benim pederi de ona benzetirlermiş Bandırma'da. Böyle tabii o da genç, heyecanlı, yakışıklı falan. Saçını onun gibi yaparmış. Benim adım oradan geliyor.
Ama sen hiç kimseye benzemiyorsun. Sen bir tek kendine benziyorsun. Sen benim Ersan'ımsın.
Sen de benim ailemsin. Lan! Sen niye kıza sormadan dost veriyorsun lan? Ha? Niye lan? Niye? Niye?
Ulan sizi bana sayıyla mı veriyorlar lan?
Müge beni engellemiş, ulaşamıyorum. Yanındaysa verir misin lütfen? Müge bak ben çok agresif oldum artık. Gerçekten bak. Sağa sola sarıyorum Mügeciğim. Ha? Gerçekten sinirlerim bozuldu. İyice delirdim. Kendime bir şey yapacağım diye korkuyorum Mügeciğim. Lütfen yanındaysa verir misin? Nereye gitti? Yalan söyleme. Nereye gitti? Müge yalan söyleme. Bak Müge gelirim akşam evinizi yakarım. Geldik ikinci kısma. Sıkılmak. Torunlarına yetecek kadar acıyı çektikten sonra artık bu durumdan çok ama çok sıkılmak. Bu evrenin alt başlıkları yok. Sadece koca bir üst başlık. Sıkılmak ve umut etmek. Diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Daha hemen öyle değil. Dur.